İyi günler arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni video ile sizlerleyim arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncu Afnavruz'dan güzeller güzel başarılı oyuncu Ayça için durandan güzel görüntüler geldi ben de bu görüntüleri kanalımda video halinde sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutma lütfen umarım videonun sonuna kadar izlersiniz Ümirlik məndən bu qədər olsun. Hoşca qalın, kanalımı izləməkdə qalın, məmnun olun.